HÜDAVERDI İnsani Yardım Derneği olarak kurak topraklara, Afrika'nın köylerine su kuyuları inşa ediyoruz. Sadaka-i cariyelerinizi inşa edip buradaki insanların istifadelerini sunuyoruz inşallah. Şimdi bu su kuyumuzun hayırseveri, kıymetli bağışçımız merhum İsmail Meral hocamız adına sadaka-i cariye olarak su kuyusunu inşa ettik ve inşallah bu coşkulu kalabalık ile su kuyusunun açılışını gerçekleştireceğiz. Rabbim sizlerden ebeden razı olsun. Ölmüşlerinize rahmet eylesin. Rabbim ananıza babanıza rahmet eylesin. Merhum ve merhumelerinizin kabirlerini purnur eylesin. Kalanlarınıza sağlık, sıhhat, afiyet nasip eylesin inşallah. Gelin hep birlikte suyun çıkış anını görelim inşallah. Ya Maşallah, berekallah. Allah sizlere rahmet eylesin. Allah'a emanet olun. Selimu, selimu, selimu. İlelliga. Mekanınız cennet olsun. Afrika'dan sizlere selam olsun. Ma'asselam.